Şimdi sana bilmece sormaya geldim. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Balık. Ama aslında yalan söylemek istemiyorum. Dün ben bu soruya bakmıştım.
Nasıl yani?
Ne bileyim, bütün yorumlarım tahcem dolu, tahcem dolu. Yani senin için
Bir dakika göz kırpmama yarışı yapalım.
kırptım.
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Dal kartal, kartal sarkar, kaltar kalkar.
Arkadaşlar niye tahcel yazıyorsunuz bana? Taha'yla mı şiplendik şimdi? Nasıl?